Bugün sizlerle birlikte ya, bir tane oyun bulmuştum, tamam mı? Adı Alışveriş Merkezi Tycoon yazıyordu. Yani Mall Tycoon demek istemişler herhalde. Bir bakayım. Zemin satın al diyor. kırk yedi kırk sekiz paramız artıyor diye. Hadi bir açık kırk dokuz T L'miz oldu. altmış T L lazım buna göre. Şu an parayı biriktirmem lazım arkadaşlar. Ama ilk önce like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bir yazsın şunu. Evet, altmış üç T L. Arkadaşlar bu para çok olması için like ve abone olmayı... Hadi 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 basın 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 basın. Basın basın. O bayağı geldi zaten. yüz kırk iki paramız olmuş. Bayağı yapmışsınız abone. Bu arada size bir şey söylemem lazım. otuz abone olmuşuz. Te- çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer, eğer altmış olmamız, altmış da olalım arkadaşlar. Sonrasında güzel olsun bunlar. yüz kırk şu, şunu nasıl alacağım ya? Ya da ilk önce şunu alayım. Şuradaki, şuradaki kapıda bir şey var. Onu ilgileneceğim tabii. Hadi bir, hadi bir yapsın arkadaşlar. Tamam. Sonra kar yapmamız yetmiyor. Şimdi açık kapının bile şey aldık. yetmiş beş T L'yi de alabildik arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. yüz T L mi yetmiyor diyorlar. Neyse. yüz oldu. Hadi kırk beş T L yetmiyor. Neyse paramızı aldık arkadaşlar. Şunu aldık. Şimdi asansör katımız birinci kat tabii ki de arkadaşlar. Şu anda iki dakika olmuş. Sen de onu, ben buna kadar yapmayı deneyeyim. Siz de abone ve like atmayı unutmayın. elli T L koy. elli T L koymuş. Don hangisini? Sonra tatil bir yaz, yaz tatili almıştık tabii ki de. O yüzden bir dondurma dükkanı açalım bu sıcakta. Hadi. üç yüz otuz beş T L. Oğlum ne kadar çok varmış ya. Onları almak çok zor. O yüzden paramızı biriktirmemiz lazım. Bakalım benim dokuz dokuz. Bu para bin olsun. O bin T L'miz olmuş arkadaşlar gerçekten. Hadi alalım şunu. Ödeme satın al diyelim. Pahalı şey. Tabii ki de.
üç yüz seksen bir T L ve bir paramız. Buna göre üç yüz T L, üç yüz liramız oldu şu an. Ha? Ya, yine alamıyoruz arkadaşlar. Yine paramızı çekelim. Ve bir tanesine yetiyor. Bekleyin de kara paramız biriktirsin. Bir on, on saniye, on bir saniye oldu. Peki aldık ve bir gitti. Bakalım müşteriler geliyor mu? Bir açayım şunu ya. Bir şeyler gelsin. O bir müşterimiz, iki müşteri. Bu arada, bu arada neden bu? Ba bazen de dolabiliyor arkadaşlar. Neyse hadi. Paramızı birazcık çekelim. yüz seksen T L alan satın al. Ki o çok fazla paralar var ya. Nasıl yapacağım bunları? yüz seksen T L'lik. Ee, smoothie mağazası mı alsak? Salon alsak. Salon. Salon en iyisi ya. Bu arada dört yüz T L'miz oldu. Şu an bini bile geçtik şunda. Ama bununla ilgilenmem lazım. En ucuzdan başlayalım. Şu iki. Bir. Ne yaparız bitti arkadaşlar. Ne paramızı çekelim. Bu sefer yetiyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Eğer böyle, eğer sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve otuz abonedeyiz şu anda. Eğer bini kırk, elli, altmış bu yapmak istiyorsanız tabii ki de aşağıdan kocaman bir like ve abone ol tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yaptığınızsanız teşekkür ederim tabii ki de. Arkadaşlar o kadar şey geliştiriyorum tabii ki de. Bu da neden? Görevli kilidini, kilidini açmak için üçüncü kata ulaşmasın diyor. Şunu alayım, şunu. Arkadaşlar ya hiç paramız yok. Hop sekiz yüz doksan bir T L'mizi yaptık. Hala hala bitmiyor. Ne kadar zor yapmak. Hadi altı yüz T L'mizi ya da yedi yüz T L'mizi yap. Hadi.
Şurada bir şey alayım tabii ki de. Bir şey olmasın diye. Çok ucuz bir şeyler veriyormuş bu. Bekle, çok paramızı çekelim. Açın. Çok. Hop, her şeye bir tane yetti bile. Bir paramız. Allah'ım, ne kadar zor yapıyorlar arkadaşlar. Çok zor böyle yapmak. Hadi buna kadar bekleyelim arkadaşlar ya. Çok fazla olması var. Bayağı olmuş tabii ki de. Hadi alalım. Oo, bunlar. Biz ama yeni mağaza alalım. Çok fazla. Aa, video dükkanı. Bayağı güzel bu. Hmm, beş yüz doksana olmuyor. Yok, hiçbirisinin olmuyor. Tek bir tanesi mi yetiyor? Ne bir nokta bir hep bu şu şuradan bir şeyler geliyor yani. Alttan. Ucuzdan pahalıya doğru gidiyor. Kesin yetmeyecek arkadaşlar. Neden hep yetmiyor? Hep burada çekip alıyorum ya zaten. Video videonun kaç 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 dakika olduğunu bak bakınca yanlış yere basıyorum ya. Demin üçe basıyorum gitti gide. Bu arada video kısa olacak. Çünkü şu falan şu falan şu mağazaları açabilirim belki de. Çünkü en fazla on beş dakika çekmem lazım. Çünkü video yeter yetmiyor tabii ki de. Video yükleyince on beş dakikadan uzun olmuş diyor. O yüzden, o yüzden o kadar çekemiyoruz tabii ki de. Maalesef. Belki de olursa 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 sevinirim arkadaşlar. Kırmızı gitti. Hadi bir olursa çok sevinirim arkadaşlar. Bu video tabii ki de şu bu videoyu çekeceğim tabii ki de. Bu video canım çekti ya. O kadar video atmıyorum. Çünkü karar veremiyorum yani hangisini. Bir sene yapsam. Bu arada dokuz dakika olmuş. Olamaz. O kadar bana taşımayacağım galiba arkadaşlar. nokta beşte. bir nokta dokuz. Spor mağazası biz spor mağazası hazır. Biz direkt kaslı olsun ya. Hem para çekmemiz lazım. Hızlıca aldık. Yine bir tane alalım. Yine bir tane alalım.
Burada neden dokundu? Donuyor zaten. Hep olabiliyor. Bu arada ne? Ne? Nasıl bitti ya? Hepsi üç tane kaldı sadece. Ya, çok donuyor ya bu. Arkadaşlar. Bu arada dokuz dakika olmuş ve on dakika oldu. Ya Allah'ım neden hep bitiyor. Arkadaşlar hep para çıkıp duruyorum zaten. Bir beş dakika falan olsun. Arkadaşlar ben daha fazlasını geliştirmeye gidiyorum. Hop. Ba güzel oldu bence arkadaşlar. Bakın geliştirdim. Şuralar var, şuralar var arkadaşlar. Ya, neden dokunuyor, donuyor ya? Şu an bunu biliyor musun? Kalkıt diyor. Blockbuster. Teddy Guiders, Turtles, Akıbı, Stop. Arkadaşlar o kadar da onun için çekemiyorum. Tabii ki de. Tabii ki de. O bayağı ne kadar gelişmiş. on iki bile çıktı neredeyse. Ve açtık. Tam para yeter ya. Tam para yeterliyse çok sevindim ben. Aa bitti bile arkadaşlar. Ya bitti arkadaşlar. Ben yanlış. on iki, bu on iki dakikada video çekiyorum tabii ki de. Bu on iki dakika tabii ki de. Hadi. Hadi arkadaşlar güzel olacak. Hadi. Hadi arkadaşlar başarabiliriz. Bu on iki video tabii ki de on iki.
Hadi arkadaşlar. Bir şuralara bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar bence güzel oldu. Neyse arkadaşlar bayağı güzeldi. Tabii ki de bu video. Arkadaşlar bu video güzeldi tabii ki de. Yani Mall Tycoon oyunu bayağı güzel oldu. Hadi size bay bay diyorum. Bu arada izlediğiniz için teşekkürler. Tam on üç saat, on üç dakika sürdü. Ama ben de ben de yirmi otuz kırk dakika sürdü arkadaşlar. Eğer bunu da eklememi istiyorsanız yani şunu like ve like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz diyorum. Hadi size bay bay.